Ha, Pembe, Birgül'ü gördün mü? Fazıl Bey kahve pişirecekti.
Fazıl babamın kahvesini ben yapacağım.
Ha, öyle mi? İyi madem taze elden taze kahve içsin ha?
Sormayı unuttum ya Birgül ablaya. Nasıl içiyor Fazıl babam kahvesini?
Ha, sade.
Tamam.
İyi, hadi bakalım. Geline bak ya. Kayınpederinin nasıl kahve içtiğini bilmiyor. Neyse, bu tava gelmiş ama ha. İyi iyi. Hı.
Safom, aşkım. Nasıl ilaçlar? İyi geldi mi biraz?
Vallahi biraz daha iyi gibiyim sanki ama... Yani ovalamaya devam etsin. Çok büyük sevaba girersin Cemal. Gel!
Müsaade var mı?
Yok. Her taraflarım ağrıyor, tutuk varlar. Şu anda seninle hiç kavga edemeyeceğim Elmas.
Ay, merak etme, merak etme. Seninle laf yarıştırmaya gelmedim ben. Önemli bir şey anlatacağım size.
Hayırdır inşallah Elmas? Yoksa babanızla anlaşamıyoruz, boşanmaya karar verdik mi diyeceksin? Hadi yap şöyle bir güzellik bize ya.
Cemal, bizi anca ölüm ayırır, bu bir. İkincisine gelince arkanızı kollayın. Babanız mirası dağıtacağım dediğinden beri bu senin İsmet'le karısı var ya, onlara bir haller oldu.
Bir dakika. Anam. Ne gibi haller oldu canım?
Vallahi İsmet'le Pembe böyle konuşurlarken bir kulak misafiri oldum ben. Yine ağzımız açık kalmaz, bizi geçiştirmesinler diye esip gürlüyorlardı yani. Daha öncesinde İsmet'in böyle elinden bir şeyler mi ne almışsınız? Önlem alıyorlar ha.
Önlem derken?
Gaza gelme Safom.
Cemal. Az bir dakika bir susar mısın sen canım? Elmas'ta bir şey konuşuyorum, bir sus. Evet Elmas, dinliyorum ben seni, evet.
Şimdi biraz önce ben bu pembeyi gördüm. Ana böyle canhıraş mutfağa koşuyor. Kız ne yapıyorsun dedim. Fazıl babama kahve pişireceğim dedi.
Ne? Kahve mi? Ayol o pembe daha mutfakta ocağın yerini bilmez. Tembeli tekidir o ya, kahvem pişirecekmiş. Bakar mısın Cemal? Çakal pembeye görüyor musun? He, aldı tabii mirasın kokusunu, babama yalakalık yapıyor.
Safom, gaza gelme diyorum ya. Elmas, sen de şu sepelediğin nifak tohumlarını al da git hadi.
Cemal, bak sen beni iplemiyorsun ama bu pembe var ya pek fena bir şey. Ha senin kardeşin de saf, böyle ona inanıyor tabii. O da ona böyle parmağında oynatıyor. Bunlar kesin Fazıl Bey'den daha çok şey talep edecekler ha. Onun hazırlığını yapıyorlar yani. Ay bu açık göz zaten ya Hasibe gibi. Aynı anası kızı aynı işte açık gözler. İstediğini alır vallahi.
Ben sana bir şey diyeyim mi canım? Kesin o hani değirmen tarafında bir tane arazi var ya tarla. Kesin ona göz diktiler. Bak Safo dediydi dersin ya.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Hani size haber ediyorum. Ya hak geçmesin yani.
Hı.
Ha, sağ ol hadi.
Hadi. Hayırlı geceler.
Bakar mısın? He, babama kahveler pişirmeler. Ondan sonra böyle iyi gelin numaraları oynamalar falan. Hep bunlar yalakalık, hep. Aldı tabii mirasın kokusunu. Ben yer miyim ya, yer miyim?
Dur kızım ya, Allah'ını seversen bir dur ya. Takılma böyle şeylere. Ya Pembe 24 saat şirinlik yapsa babamı kaç yazar Allah'ını seversen. Benim babam hakkaniyetli adamdır. Kimsenin hakkını yemez, merak etme.
Ya Cemal, bak tamam hakkaniyetli adamdır diyorsun ama aynı zamanda da babam çok çabuk etki altında kalıyor ya. Elmas olayında hepimiz gördük. Bak adam 2 günde nikah masasına oturttu. Yok anam yok. Ben bu pembeyle face to face yüz yüze olaraktan görüşeceğim ya. Eteğimdeki bütün taşları dökeceğim. Sen dur bak.
He yavaş yavaş.